Kabirlerde hangi bitkileri kullanabiliriz? Pek bakım gerektirmeyen kaz ayağı, buz çiçeği, damat mendili veya acem halısı bence çok uygun olur. Kuraklığa ve soğuğa karşı dayanıklıdır. Yer örtücü olduğu için kabirlerin içini doldurur ve tüm yıl yeşil kalırlar. Yani çiçeklenmedikleri dönemde de sevdiklerimizi yalnız bırakmazlar. Sukulent bitkilerden olan sedum türleri de olabilir ama bunlar da böyle gösterişli bir çiçeklenme sezonu görmeyiz. Özellikle kurakçıl bölgelerde çiçekli bitkilerin yanında yeşil bir fon oluşturması için kullanılabilir. Orman menekşesi olabilir. Ben çok severim. Özellikle nemli bir bölgedeyseniz yer üstünde kardeşlenerek çoğalacakları için zaman içerisinde alanı kaplarlar. Yer örtücülerin yanında biraz daha dikey formda gelişen bitkiler seçerek tek tip görüntüyü engelleyebiliriz. Mesela süsen, gayret çiçeği olarak bilinen galardiya ya da salvia adaçayı türleri olabilir. Mezarlıklarımıza bakınca sık sık şeker begonyası görüyorum. Ancak bu tür aslında çok sıcağı sevmiyor, düzenli sulama istiyor. Yine güller kültürümüzde çok yaygın. Ancak hem yaprak biti sorunu yaşanabiliyor hem de çok boylanabiliyorlar. Ayrıca yazın susuz idare edemiyor. Yani bakım istiyor. Çok kurak bir bölgede değilsek, hele bir de bakım yapanlar varsa belki mini boy güller tercih edilebilir ya da geniş bir aile kabristanlığı söz konusuysa burada tek bir ağaç gül kullanılabilir. Kabir sınırlarında soğanlılardan lale, zıpçıktı, sümbül, nergis, çiğdem tercih edebilirsiniz. Çiçekleri geçse de yaprakları uzun süre kalır ve soğanlarıyla çoğaldıklarından bir süre sonra alanı doldurabilirler. Doğa tüm sevdiklerimize yoldaş olsun, başınız sağ olsun.